Musevi iş adamı Doğan Kasadolu, Beşiktaş Divan Kurulu'nda eski başkan Hasan Arat'a yapılan yumruklu saldırının bilinçli şekilde planlanmış olabileceğini öne sürdü ve bu olayın ardından Beşiktaş hisselerinde yaşanan düşüş tesadüf değil diyen Kasadolu, Divan Kurulu'ndaki kavganın piyasa manipülasyonu amacı taşıdığını savundu.
Mücadele etmek zorunda kalacağız.
BJK Divan Kurulu'ndaki yumruklu kavga senaryoydu.
Mücadele etmek zorunda kalacağız.
Amaç piyasa manipülasyonuydu. Bu bir hayli çarpıcı iddianın sahibi Musevi iş adamı Doğan Kasadolu. Beşiktaş Divan Kurulu Başkanı Tevfik Yamantürk, Divan Kurulu esnasında kürsüde konuşma yapan eski başkan Hasan Arat'ı yumrukladı.
Mücadele etmek zorunda kalacağız.
Kamuoyunda büyük yankı uyandıran bu skandala dair akıl almaz bir iddia ortaya atıldı. Divan Kurulu'ndaki olaylar kurguydu. Akıl almaz bu iddia Musevi iş adamı Doğan Kasadolu'na ait. Eski bir borsa uzmanı olan Doğan Kasadolu, yaşanan olayların bir senaryodan ibaret olduğunu savundu. BJK Divan Kurulu'nda yaşanan yumruklu kavgadan sonra Beşiktaş hisselerinde yaşanan hareketliliğe dikkat çekti Kasadolu. Yaman Türk'ün BJK hisseleri olduğunu iddia eden Kasadolu, kamuoyunda ses getirecek şu ifadeleri kullandı. Yumruklu kavgadan sonra BJK hisselerinin düşeceğini öngörmek zor değil. Tevfik gibi bir isim eğer elinde hisse varsa bu olayı tetiklemeden önce onları satmıştır. İleriye dönük satış yapılabiliyor. Musevi iş adamı Doğan Kasadolu borsalarda ileriye dönük satış mekanizmalarına da işaret etti. Elinde hisse olmadan da Beşiktaş hisselerinin düşeceğini öngörüp fiktif satış yapabilir. Yani hiçbir para bağlamadan 1 milyon dolarlık Beşiktaş hissesi satıyorum der. Hisse düşünce geri alır ve aradaki fark kar olur. İnceleme gerekiyor. Doğan Kasadolu devletin bu tür olayları incelemesi gerektiğini ifade etti. Ancak mevcut sistemde bu tür incelemelerin yapılmadığını vurguladı. Hatta talimatla şekillendiğini iddia etti. Doğan Kasadolu borsa manipülasyonlarının piyasalarda dürüst yatırımcıları mağdur ettiğini ve konunun derinlemesine araştırması gerektiğini tekrar vurguladı. Beşiktaş Futbol Yatırımları AŞ'nin hisseleri Borsa İstanbul'da işlem gören spor kulüpleri arasında en büyük değer kaybını yaşayan şirket oldu. Son bir yıl içinde yapılan yüksek sermaye artırımları ve kulübün içinde bulunduğu sportif ve yönetsel krizlerin etkisiyle BJK hisseleri %80.99 oranında düştü. Bu düşüşün arkasında yalnızca finansal zorluklar ve kulüp yönetiminin stratejik hataları yer almıyor.
Mücadele etmek zorunda kalacağız.
Geçtiğimiz günlerde Beşiktaş Divan Kurulu Başkanı Tevfik Yamantürk, Hasan Arat'a yumruk atması kulüple ilgili olumsuz algıyı derinleştirdi. Olay borsada Beşiktaş hisselerinin değer kaybetmesine neden olan bir başka kritik etken olarak öne çıkıyor. Beşiktaş'ın yönetsel istikrarsızlığı ve sahadaki kötü performansı hisse senedine yatırım yapanlar için önemli bir kayba yol açtı.